Yapar konusu çok konuşuluyor. Bu konuyla ilgili benim başımdan geçen enteresan bir olay var. Bir gün müşterimle bir ev satın almak istiyoruz. Satın almak istediğimiz evin sahibi yetmiş beş yaşında, emekli, hiç kimsesi olmayan, sadece bakıcısı olan bir, bir kadıncağız ve kadıncağız evini satmak istiyor. Ve zor, tek başına hareket etmesi zor. Bakıcısı ve bakıcısının oğluyla beraber geliyorlar. Ve bakıcısı on altı yıldır ona bakıyor. Uzun zamandır tanıyor ve artık aile olmuşlar. Biz tabii satış için önce tapu müdürüne bu satışı yapabilir miyiz diye gidiyoruz. Tabii muameleci ikisini birlikte odaya sokuyor. Tapu müdürü diyor ki işte kendi, siz kimsiniz? Kendini anlatıyor. İşte ben banka müdürlüğünden emekliyim. yirmi yıldır yalnız yaşıyorum. Kimsem yok. Yanınızdaki kim? Yanımdaki kızım diyor. Kadın diyor ya diyor söyleme diyor kızım, ben senin bakıcınım, kızım deme. Tapu müdürü doğal olarak bizi şeye gönderiyor. Ee, ruh sağlığa gönderiyor. Erenköy Ruh Sağlığa gidiyoruz. Erenköy Ruh Sağlık'ta sıra geliyor. İçeri giriyorlar. Ben de kapıdayım. Doktor siz kimsiniz diyor. Tanıtın kendinizi. Kadın kendini tanıtıyor işte. Şuyum buyum. Bu kim diyor. Yine kızım diyor. Ya diyor kızım deme, ben kızın değilim. Tabii doktor diyor gidin, ben imzalamam. Bakıcı da tabii ihtiyacı var kadının evi satmasına. Para alamıyor kadından. Bakıcı diyor ne olur diyor başka bir şey sor. Her şeyi sorun ama diyor bunu sormayın. Doktor hanımefendi tamam diyor sorayım diyor. Söylüyor diyor ki işte üç yüz ellinin karekök kaç, kadın tak onu söylüyor. Şok. İşte şu çarpı şu kaç eder. İşte bin dokuz yüz seksen şu kimdi, iki bin kimdi, başbakan kim, adresleri, ülkelerin baş, her şeyi soruyor. En son dönüyor diyor bu kız, kadın diyor onu sorma. Onu sorarsan aynı cevabı veririm. Sağ olsun doktor e, ruh sağlıktan imzayı veriyor ve satışa gidiyoruz. Yani bu iş başlı başına kendi içinde bir sürü dinamiği olan, e, tapunun olmaması için her yolu denediği bir iştir. Bunu da her zaman ispatlayacak bir yol bulur.